Herkese merhaba. Bu videoda Daly marka 8S 24 voltluk 200 amperlik common port olan BMS devresinin incelemesini ve bağlantısını yapacağım. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse tam 200 amperlik common port modelini satın aldım arkadaşlar ve 24 volt. Şurada kenarında da 8S ve 24 volt olduğu yazmakta. Tabi Çince yazılar var burada ama en azından 200 amper ve 100 ampere okuyabiliyoruz. 200 amper bir güce sahip ve şarj voltajı da arkadaşlar 100 amper. Bu cihazımızla 100 ampere kadar bataryalarımızı enerji verebileceğiz arkadaşlar. 100 ampere kadar destekliyor. Şimdi bu ürünü Banggood üzerinden satın alırken arkadaşlar şöyle telefonumdan göstereyim size. Verecek olduğum linke girdiğinizde telefonunuzdan böyle bir ekran açılacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz gönderim yazıyor. Öncelikle arkadaşlar almak istediğiniz amperi önce seçmemiz gerekiyor. Buradan gördüğünüz gibi amper seçeneklerimiz çıktı. Hangi ampere ihtiyacınız varsa o amperde ürün alabilirsiniz arkadaşlar. 80, 100, 120, 150, 200. Ben 200 olan modelini aldım ve şurada iki tane seçenek var. Şarj cihazı ayrı giriş ve şarj cihazıyla çıkışı ortak uç yazıyor arkadaşlar. Buradan da ortak, yani common port modelini, hızlı şarjı destekleyen modelini almak isterseniz buradaki ortak liman yazısını tıklayın arkadaşlar. Şimdi burada ücretsiz gönderim diyor. Bu şekilde alırsanız PTT ile gelecek arkadaşlar. 15-40 iş günü teslimat süresi var. Bu seçeneği seçtiğimizde hemen şurada 71 TL olan bir Türkiye Direkt Posta yazan bir seçenek var. Burayı seçtiğimizde arkadaşlar ürünümüzün vergisini peşin ödemiş oluyoruz. Yani 71 TL'lik bir gümrük bedelimiz oluyor arkadaşlar. Aras Kargo ile ürününüz 7 ile 15 gün içinde sizde oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 8 adet hücrelerimi hazırladım. Bu hücrelerimde 8 tanesi 24 volt yapıyor arkadaşlar. Bu BMS devremi kullanarak 24 volt bir batarya yapacağım. BMS'imize takılan bir konnektör görünmekte.
Tam 9 tane de kablo gözüküyor arkadaşlar. Her iki tanesi bir batarya grubu için. Bu kabloların çıkışlarını bataryamıza bağlayacağız. Bağladıktan sonra BMS devremizin şurada girişi var arkadaşlar. Girişlerine bu şekilde bağlayacağım. Şimdi bağlantılarıyla devam edeceğiz. Sonrasında BMS devremizin çalışma performansıyla videomuzu sonlandıracağız. BMS devremi prizmatik hücrelerde kullanacağım için kablolarının uçlarını şöyle terminal bir konnektör bağlayacağım arkadaşlar. Bataryaların üzerindeki başlıkları bu şekilde rahat bağlamak için. Gördüğünüz gibi bağladım arkadaşlar. Şurada uç çıkmakta. Burayı da lehimleyeceğim şimdi. Terminal konnektörle kabloyu arkadaşlar gördüğünüz gibi lehimledim. Daha iyi iletken olsun diye. Diğer kablolarımı da lehimleyeceğim. Sonra bataryamın üzerindeki bağlantılarıyla devam edeceğiz. Şimdi hazırlamış olduğum kablolarımı, bataryalarımızı sırayla bağlayacağız. İlk önce arkadaşlar siyah kablodan başlıyorum. Bu bataryamızın eksi kutup başlığına bağlanacak. Yanındaki kabloyu da bataryamızın artı başlığına bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve diğer kabloyu da yanındaki bataryamızın yine artı başlığına bağlıyorum. Bu böyle sırayla devam ediyor. Yine diğer bataryamızın artı başlığını kablomuzu bağlıyoruz bu şekilde. Sıralamayı da dikkat etmemiz gerekiyor. Yanlışlık yapmayalım arkadaşlar, yoksa BMS devremiz hasar görebilir. Çünkü balanslı bir BMS devresi bataryaları kendi aralarında balans yapmaya yarıyor arkadaşlar. Bu kablolarda çok önemli. Sırayı kaçırmamamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olunmakta fayda var. En sonundaki kırmızı kabloda arkadaşlar bataryamızın artı ayağına bağlanacak.
BMS'imize bağlanacak olan kablolarımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi BMS'imizde iki tane kalın kablo var arkadaşlar. Bunlar da 200 santigrat dereceye kadar dayanabiliyor. B eksi yazıyor ve P eksi yazıyor. B eksi olan bataryanın eksi kutup başlığına bağlanacak. P eksi yazan da arkadaşlar çıkış oluyor. Eksi çıkışımız ve bataryamızın artı başlığından da artı çıkışı alıyoruz. Yine şarj girişi de BMS üzerinden P eksiden yine bataryamızın artı kutup başlığından aynı ortak uçtan şarj etmiş oluyoruz. Videomun başında da söylediğim gibi 100 ampere kadar bataryalarımızı şarj edebiliyoruz. Tabi burada bataryalar da çok önemli. B eksi yazan kablomuzu bataryanın eksi ayağına bağlıyorum. Bağladıktan sonra batarya gruplandırmamız hazır. Şu anda bataryamızı kullanabiliriz. Tabi şurada görmüş olduğunuz gibi BMS'imize bağlanacak olan kablo var arkadaşlar. Bunu da BMS'imize bağlayacağız. BMS devremizde fan özelliği de var. 200 amperden sonrası arkadaşlar fanlı olarak geliyor. Bunlara dikkat edin. Fanlı olan modelleri de kapalı olarak kullanamayız. Mutlaka açık olarak kullanmalıyız. 24 volt akıllı bir invertörüm var. Yapmış olduğumuz 200 amperlik BMS'li LiPo batarya grubumuzu akıllı invertörüme bağlayacağım. Şimdi performansını da görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi 3 kW'lık 24 voltluk bir akıllı invertörüm var. Kablo bağlantılarını görüyorsunuz. Hemen şurada akü giriş kablolarımız var. Şuradan da güneş panelinden gelen kablolarımız var arkadaşlar. Evimizin sigortasına bağlı bu invertörümle büyük boy buzdolabı, evimin kamera sistemleri ve televizyon aydınlatma sistemlerini çalıştırmaktayım. Hazırlamış olduğum bataryam ve BMS devremde burada hazır. Şimdi kablo bağlantılarını yapacağım. İnvertörümüzde bulunan akü kablolarını takip ediyoruz. Bu akü kablolarımızın içindeki izoleler kırmızı ve mavi olarak gözükmekte. Kırmızı kutup başlığımız artı arkadaşlar. Bunu bataryamızın artı başlığına bağlayacağım. Eksi olan ayağını da görüyorsunuz. Bunu da BMS devremizin eksi ayağına bu şekilde bağlayacağım.
İnvertörümüzden gelen artı kablomuzu kutup başlığımıza değireceğiz ve kutup başlığımıza bir ark oluşacak. Bunu panik yapmanıza gerek yok çünkü içindeki kondansatörler boş olduğu için bir ark yapar. Sonrasında ark kesilir. Şimdi kutup başlığımızı değireceğim. Gördüğünüz gibi bağlantıları yaptım. Kabloyu takip ettiğimizde invertöre giriş yaptığını görüyoruz. İnvertörümüz şu anda çalışmıyor. Bu invertörümüzün aynı zamanda UPS özelliği de var. İnik olan şarteli görüyorsunuz. O şarteli açtığımda gece bataryalarım biterse otomatik olarak evde kesinti olmadan şebekeye geçiriyor arkadaşlar. İnvertörümüzün hemen altında açma kapama düğmesi var. Şu anda off konumunda. Açtım. İnvertörümüzün sesini duyduk. Şu anda evimize enerji vermeye başladı. Şuradan menüden bataryanın içindeki voltajı görebiliyoruz şu anda. 25.6 volt var. Solar şartelim var arkadaşlar burada. Şu anda solar şartelimi açmadığım için solar işareti gözükmüyor. Şebeke de kapalı arkadaşlar. Şebekeyi de açmadım. İstersem şebekeyi de açabilirim. Şöyle şarteli açtım. Şebeke işaretini görüyoruz şu anda. Ve bypass devreye girdi. Şu anda bataryalarımı şarj etmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz eve enerji veriyor. Bir taraftan da şebekeden bataryamı şarj ediyor. Bunu böyle olmasının sebebi invertörüm güneş panelini görmediği için şu anda şarj işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi şarteli indiriyorum. İndirdim. Evde herhangi bir kesinti olmadan görüyorsunuz aküler devreye girdi. 220 volt enerji veriyor. Evdeki güç tüketiminde baktığımızda 8 amperlik bir güç tüketimi var. Şu anda bataryamızda da 26 volt var. Artı kablomuzda bir doğru akım amper ölçebilen bir multimetrem var. Şimdi bataryamı kaç amperle şarj edecek bunu da göstereceğim. Cihazımın 50 ampere kadar şarj özelliği var arkadaşlar. Hem güneş panelinden hem de şebekeden 50 ampere kadar bataryalarımı besleyebiliyor. Şimdi tekrar şartelimizi açalım. Gördüğünüz gibi bypass devreye girdi. Evdeki enerjiyi normal şebekeden almaya başladı. Şimdi bataryamı şarj etmeye başlayacak. Evet, şu anda bataryamı şarj etmeye başladı. Fan sesini duyuyoruz. Hemen şuradaki amperi de görüyoruz. Yaklaşık 25-26 amperle bataryamı besliyor. Bunun 50 amper görmeyişimizin sebebi de bataryaların çok boş olmayışı. Bataryalar neredeyse full dolmak üzere. Şurada güneş paneli için bir şartelim var. Bunu açtığımda Güneş panelinin işaretini görüyoruz. Şimdi invertörüm güneş panelinden beslemeye başlayacak. Evde herhangi bir kesinti yok. Şu an bypass özelliği var arkadaşlar. Güneş panelinden enerji beslemeye başladığında bypass'ı kesecek belli bir süre sonra. Şu anda bataryamı güneş panelinden doldurmaya başladı. Yeterince dolduğunda bypass'ı keserek bataryam ve güneş panelimden evime enerji besleyeceğim. Şu anda güneş panelimden 31 volt geliyor arkadaşlar. Havada da bulut var. Şu anda çok verimli şarj etmeyecektir. Bataryalarım lityum demir fosfat batarya olduğu için şarj voltajı da 14.6 volt olduğu için şarj voltajını arkadaşlar 29.2 volta ayarladım. Bu kadar. Bunu nereden gireceğiz derseniz enter tuşuna basılı tutuyoruz. Ok işaretlerinden geriye doğru dönüş yapıyoruz. 27 numarayı görüyorsunuz. FL'ye 27 numaralıyı 29.2 volt aralığına ayarladığımızda LiPo bataryalarımızı şarj için cihazımız uyum sağlamış oluyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi şebekeyi kapattım ve güneş paneliyle bataryamdan içeriye besleme yapılmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi 102 ekran, bir televizyonum, kameralarım ve 1300-1400 Watt'a yakın bir elektrikli sobam var arkadaşlar. Bu sistemlerim görmüş olduğunuz 3 kW'lık inverter'dan besleniyor. Şimdi evet, sobamı açtım arkadaşlar. İnvertörümün yanına gidiyorum. İnvertörümün menüsünden 46 amper bir güç çekildiğini bize gösteriyor. Yaklaşık 1,5 kW'lık bir tüketim gözüküyor içeride. Şuradan baktığımızda da bataryalarımızdan yaklaşık 40 amper bir güç çekiliyor şu anda. Sizler de bu görmüş olduğunuz BMS devresini almak isterseniz videomun açıklama kısmında link var. O linkte 80 amperle 500 amper arasında seçenekler var. Videomun başında da göstermiştim. İsterseniz ücretsiz kargo olarak kapınızda PTT'ye vergisini ödeyerek de alabilirsiniz. İsterseniz vergiler dahil seçeneğini de göstermiştim size. Vergiler dahil seçeneğiyle Aras Kargo ile bu ürünü alabilirsiniz. Daly marka benim sürekli batarya gruplarımda kullandığım bir marka. Çok beğendiğim ve çok kaliteli bir BMS olduğu için sizlere de tavsiye ediyorum. Çünkü 24 voltluk BMS'ler için bir video yayınlamamı isteyen takipçilerim vardı. O takipçilerim için bu videoyu hazırladım. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.